Girişi nasıl yapayım?
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ses bu arada iyi mi abi? Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Bugün sizinle beraberiz. <laughs> Nasıl anladın? Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Her hafta yapmış olduğumuz Peygamberler Tarihi dersine inşallah bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nitekim demiş olduğum gibi öyle bir sofrada inşallah misafiriz ki sofranın sahipleri hem dünyada hem ahirette bize bol ikram vermek üzere hazır ve nazır kimseler bizzat Rabları katından görevlendirilmiş peygamberlerdir. Onların sofrasından yiyeceğimiz her nimet bizim için inşallah şifa olur diyoruz ve inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geçen derste Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bahsettik. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın vefatından sonra yerine Şiit Aleyhisselam geliyor. Şimdi bazıları Şiit diyor. Türkiye'ye geçince, Türkçe'ye geçince Şiit Aleyhisselam oluyor. Doğru ama aslı Süryanice olduğu için sonu peltek S. Şiit Aleyhisselam oluyor. Biz yine aslına uygun bir şekilde söyleyelim. Şiit Aleyhisselam'la alakalı elimizde pek bir malumat yok. Fakat şöyle, e, Habil'i öldürdükten sonra Kabil, ondan sonra zürriyetiyle beraber çoğalmaya devam etti. Şiit Aleyhisselam da kendi zürriyetine onlarla karışmamak üzere, karışmaması için devamlı telkinlerde, uyarılarda bulundu. Ve onları muhafaza etti. Onu da çok iyi becerdi. Nitekim aynı zamanda Allah'ın peygamberiydi. Şiit Aleyhisselam onunla uğraşırken Kabil ve soyu ise aşağıda gerçekten yeryüzünde isyanlar çıkartan, asilikler yapan, Allah'a karşı ilk muharebelerini gerçekleştiren kimseler oldu. Bununla beraber şunu anlıyoruz. Kabil aslında tevbe etseydi, babasının yanına gitseydi, Rabbinden özür dileseydi, kibrine yenik düşmemiş olsaydı belki o tevbeyle kendini kurtaracaktı. Sonra yapılacak hiçbir günahın müsebbibi olmazdı. Fakat sadece ilk katil olmakla kalmadı, nice günahların ilk başını çeken kimseler oldu. Ya kendisi ya da soyu ile birçok günahın müsebbibi oldu, başlangıcı oldu. Şimdi Şiit Aleyhisselam ayırdı, Kabil ve soyu ise aşağıda günaha devam etti. Şeytan bir gün Kabil'in yanına geldi ve dedi ki, ey Kabil dedi, bu Habil'in kurbanı niye kabul oldu biliyor musun? Hani ikisi de Allah'a bir kurban sunmuşlardı. Onun sonucunda Habil'in ikisi kabul edildi de Kabil'in ikisine gökten bir ateş geldi ve yaktı. Çünkü o çürük olanları getirmişti. Rabbe yakışılmayacak şekilde tazimde bulunduğu için. O da dedi ki şeytan, niye kabul olmadı sen biliyor musun? Neden dedi? Çünkü Habil ateşe tapıyordu, ateşe saygı gösteriyordu, ateşe tanzim ediyordu. Sen ise bunları yapmadın. Ben de sana nasihat edeyim ki bir ateş yak, ona ilah olarak kabul et, aracı olarak kabul et, ona tap. Artık o ateş senden razı olsun. Şiit'e ve onun sülalesine karşı yeryüzünde de hakim olabilesin. Sana kimsenin zararı olmasın.
Bunu da Kabil kabul etti. Evinin ortasına bir ateş yaktı. Ona tazim göstermeye başladı ve bütün oğullarına, sülalesine bunu emretti. Böylelikle ilk şirki de yine gerçekleştiren Kabil oldu. Sadece ölüm ile kalmadı. Çünkü her günah arkasından başka bir günahın habercisidir. Her kötülük kendisinden sonra gelecek bir büyük kötülüğün müjdecisidir, mübeşşiridir. Böyle böyle şirke kadar gider. Yani Kabil'in öyle oldu. Bu şeytan hikayesi gibi şeytanın bir gün canı sıkılmış. Köyün hangi tarafına gitse insanlar günah içerisinde. Bir eve gidiyor gıybet diyor, burada bana ne gerek? Öteki tarafa gidiyor zina. Hangi tarafa gitse bir günah var. Şeytanın canı sıkılmış ya, demiş ya Rabbi madem beni yarattın niye hadi bunlar bu şekilde, hani bana gerek kalmadı. Öyle bir halde. İşte sıkılan insan ne yapar? Boş iş yapar. Gitti. Orada baktı ki kadının bir tanesi buzağı almış, kafasını bağlamış, onun sütünü sağıyor. Dedi ki bari ben de bu buzağın ipini hafif gevşeteyim. İpinin hafif gevşediğini anlayan buzağı ne yapar? Böyle bir zıplar da süt dökülür. Ben de gülerim, keyfim yerine gelir. Ona da eza olur, cefa olur. Böyle düşündü. Gitti buzağın hafif ipini gevşetti. Hakikaten biraz sonra buzağı ipinin gevşediğini anlayınca bir zıpladı. Süt de döküldü, kadın da düştü. Ondan sonra veli nimetleri de gitti, günlük rızıkları da gitti. Hanım kalktı, bir kızdı, bir bağırdı, bir çağırdı, buzağı dövmeye başladı. Şeytan dedi ki aha dedi benim emelim yerine geldi, ben o zaman gideyim derken farklı bir şey oldu. Şimdi buzağa vurmaya başladı ya, bu sefer buzağın anası inek de analık psikolojisiyle geldi. O kadına bir çift attı, kadın düştü öldü. Bunu da gördü kocası. Baktı karısı düştü öldü. Buzağı orada, inek orada. Bir çıkardı silahını. Buzağı da öldürdü, ineği de öldürdü. Bu sefer kayınpederi, kadının babası bir çıktı, baktı silah sesi var. Elinde silahıyla çıktı. Ne oluyor falan. Damadın elinde silah. Kızı yerde kan içerisinde. Ondan sonra inekler yerde kan içerisinde. Sandı o onu öldürdü. Bu sefer çıktı, o da onun kafasına sıktı damadının. Dedi ki bu saatten sonra ben de katil olarak kalamam. Bunlar benim üzerime kalır. Kendi kafasına da sıktı, intihar etti. Şeytan şok. Dedi ki ya Rabbi dedi, ben dedi sadece ipi gevşettim. Ne bileyim bunlar olacak. Hafif bir ipin gevşemesiyle, hafif bir günahın başlangıcıyla şeytan arkasını getirir. Küçücük bir taviz arkasından büyük büyük tavizlerin, büyük büyük günahların müsebbibi olur. Kabil soyu da böyle. Sadece şirkle kalmadılar. Zina onlarla beraber başladı ve onlarla beraber devam etti. Aynı şekilde şeyin Kabil'in Tubal isminde bir çocuğu var. Bu Tubal çok zevk ve eğlence düşkünü bir kimseydi. İlk içkiyi o buldu. Üzümleri şıralattı. Onunla beraber ilk içkiyi buldu. Kafaları bir güzelleşti, güzelleşti, zina arttı. Sonra ilk ut, ilk ondan sonra davulu, ondan sonra ilk neyi, ilk tamburu yine bu Tufal buldu. Böylelikle zevk, eğlence, zina, içki, Allah'a asi olacak bütün her şey bir arada cem edildi. Şimdi Şiit aleyhisselam bunlardan haberdar olduğu için neslini korudu. Bu şekilde onların muhafaza olunması için devam etti. Fakat Şiit aleyhisselamdan sonra yerine oğlu Mehlail geçti. Mehlail peygamber değildi.
Ama salihlerden bir kimseydi. Şit Aleyhisselam'ın yolunu aynen devam ettirdi. Kendi halkına Adem Aleyhisselam'ın o pak, karışmamış, Kabiloğulları ile beraber bir ilişkiye girmemiş, aralarında set çekilmiş o soyu muhafaza edebildi. Çok uğraşlar verdi ve yeryüzünde ilk şehirleri imar eden de Melahil'di. Mesela nereleri yaptı? Babil, Sus ve Rey. Yeryüzünde ilk inşa eden şehirler bunlar. Bunları da Hazreti Adem'in zürriyetinden, torunlarından Melahil gerçekleştirdi. O da devam ettikten sonra onun yerine kim geldi? Hanuh aleyhisselam, yani İdris aleyhisselam. Şimdi İdris aleyhisselamın bir diğer ismi de Hanuh'tu. Neden? Çokça kendisine suhufta indirildiği için gece on yıl boyunca bir kere uykusu rahat olmamış. Rivayetlerde geçiyor. Aynı zamanda ne var? Çokça kendinden sahifeler okurdu ve ümmetine tebliğlerde bulunurdu. Ümmetine tebliğde çok bulunurdu. E bunlara karşı İdris Aleyhisselam'ın da ismi, Hanuh'un da ismi çok zikrettiği için, gece çok ibadet ettiği için bu manalara gelen isimler kendisine verildi. Kendisinin başka vasıfları, kendisi yeryüzünde ilk kalemi kullanan ve yazmayı öğrenen, öğreten bir kimsedir. Yani katiplerin reisidir. Yıldız ilmiyle ilk uğraşan, astronomiyle ilk uğraşan bir kimsedir. Aynı zamanda bunların piridir. Ondan evvel insanlar hayvanların derilerinden işte o üzerindeki kıyafetlerine post yaparlardı, onları giyerlerdi. Hazreti İdris Aleyhisselam yeryüzünde ilk iğneyle nakışı yapan, dikişi yapan ve terzilerin de piri, reisi kabul edilir. İlk ondan dikiş, terzilik mesleği gelmiştir. İlklerin babasıdır yani. İlklerin peygamberidir. Bizim birçok şeyi öğrenmemize kendileri sebep olmuştur. Şimdi İdris Aleyhisselam zamanında, babası zamanında ne oldu? Şit Aleyhisselam'ın korumaya çalışmış olduğu bir şey vardı. Kabiloğullarıyla Adem Aleyhisselam'ın o pak zürriyetinin karışmaması gerekiyordu. Fakat oradan bazıları merak etti. Yüz kadar kişi aşağıya indiler. Oradan o kabilenin reisleri Melahil, o babası Hazreti İdris Aleyhisselam'ın, İdris Aleyhisselam dediler bakın durun gitmeyin aşağıya. Orada Kabiloğulları vardır. Onlar sizin dedeniz Habil'i öldürmüştür. Onlar sizi azdırır, azgın kimseler. Söz dinlemediler. Dediler acaba aşağıda ne var? İşte insan hakikaten başına ne geliyorsa meraktan geliyor. İndiler aşağıya. Baktılar ki zevk var, eğlence var, sefahat var. Ondan sonra Kabiloğullarının kızları gördüler onları. Onların da suratı tertemiz, onların da böyle yakışıklıkları da var. Bırakmadılar. Bu sefer yüzünü aldılar. Rehin aldılar. Rehin aldılar derken onların da canı eşit istedi. Onlar da orada kaldılar. Bu sefer bir gün bekliyorlar, üç gün bekliyorlar, beş gün bekliyorlar. Diğer akrabaları ya dediler arada aşağıda güzel bir şey var. Onlar da indi aşağıya. Böyle böyle derken birbiri arasında evlilik oldu, zina oldu. Günah yeryüzüne yayılmaya başladı. Günah yeryüzüne yayılmaya başlayınca ondan sonra bu e, ateşe tapılmalar devam ettikçe Mevla Teala ne yaptı? Şiit Aleyhisselam'dan sonra İdris Aleyhisselam'a peygamberlik vazifesini verdi ve ondan sonra da ona suhuflar indirdi. İdris Aleyhisselam da yeryüzünde bütün kavmine Allah'a itaat etmelerini, ondan sonra isyana girmemelerini, bütün peygamberlerin onlara vahyetmiş olduğu tebliği, tevhidi aynı şekilde iletti.
Kendisine toplan inanan bin kadar kimse vardı. Zaten nüfus o kadar fazla değildi ama olan nüfusun yine ekserisi kısa bir müddet içerisinde küfre kaydı. Maalesef. Dünya hep böyle, batılın sayısı fazladır, hakkın sayısı her zaman azdır. Fakat zaten Adem Aleyhisselam, Şit Aleyhisselam büyük bir tufan olacağını haber etmişlerdi. Herkes o tufanı bekliyordu. Kimse bilmiyordu ki Nuh Aleyhisselam'a nasip olacak. Onları bekliyorlardı. İdris Aleyhisselam böyle devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de de nitekim İdris Aleyhisselam hakkında bazı ayet-i kerimeler vardır. Toplam birkaç yerde geçer. Ama onun vasıflarını bize iletmiştir. Mesela ne diyor? وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İdris'e innehu kâne sıddıkan nebiyyen. Kitapta İdris'ten de bahset. Şüphesiz ki o sıddık, dosdoğru bir kimseydi. Bugün bizim yapmış olduğumuz peygamberler tarihi dersi de kitapta bahset demiş oldu. İdris Aleyhisselam'dan bahsetme emrini yerine getiriyor. İdris Aleyhisselam'dan bahset. Onun vasfı nedir? Sıddık. Şüphesiz ki dosdoğru bir kimse. Demek ki İdris Aleyhisselam bugün olmak istiyorsak bizim vazifemizden bir tanesi sıddık olmamızdır. Sıddıklığı beceremeyen bir kimse ne peygamber yolundan gidebilir ne de o şekilde gidebilir. Kur'an-ı Kerim aslında peygamberlerden bahsederken tamam menakıplarını öğren, tarihini öğren, babasını öğren, ne yaptığını öğren ama başka neyi öğren? Hocam vazifesini öğren. Nedir? Sıddıktır, doğrudur. Sen şimdi İdris Aleyhisselam'ın yolundan gideceksin? He, onun yolundan gideceğim. O zaman sıddık olman lazım. Bunu bilmen lazım. Ondan sonra yine başka ayet-i kerimede ne diyor? Ve İsmail'e ve İdris'e ve Zelkifl. Şüphesiz ki İsmail, İdris ve Zülkifl. Acaba bunlar kimdir? Vazifeleri nedir? Küllüm minas sabirin. Şüphesiz hepsi sabreden kimselerdir. Şimdi öbür peygamberler de diğer peygamberler için de geçerli bir vasıf var burada. Sabredici, sabredilen, sabreden kimseler. Neden sabırlı kimseler? Tertemiz insan, tertemiz yaratılmış, tertemiz fıtrat Allah'a isyanı görmüş, Kur'an'a isyanı görmüş veya kendilerine gelen şeriata isyanı görmüş, zinayı görmüş. Onların hakaretlerine, hak olmasına rağmen kavminin bütün küfürlerine rağmen ne yapmışlar? Sabretmişler. Aslında tebliğ edecek bizlerin bir tane de vazifesi sabırlı olmamızmış. Ondan sonra ve dehalnahum fi rahmetine, biz onları rahmetimize dahil ettik. İnnehum minas salihin, şüphesiz hepsi salih kimselerdi. Bu da İdris Aleyhisselam'ın bir diğer vasfı ki salihlerden olması. Şimdi salihlerden olması diye devam ettik. İdris Aleyhisselam ne yapardı? Tebliğ vazifesi şu şekildeydi. Haftanın yedi gününün üç gününü emir bil marufa, tebliğe, insanlara İslam'ı anlatmaya, geriye kalan diğer dört gününü de Mevla Teala ibadete ayırmıştır. Zaten dedik ya, İdris Aleyhisselam'ın isminin verilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi devamlı zikreden bir kimseydi. Yine haftanın dört gününden bir tanesinde İdris Aleyhisselam gidiyor, geziyor. Bir de çok terledi, yandı böyle. Hava da çok sıcaktı. Dedi ki ya Rabbi dedi, ben şimdi bu sıcağa girdim, katlandım, yandım da bu acaba yeryüzünde, gökyüzünde güneşi taşıyan o melek buna nasıl dayanıyor? Sen ona selam eyle, sen ona salat eyle diye Mevla'ya böyle bir nidada bulundu. Şimdi güneşi taşıyan da melek dedi ki ya Rabbi, yeryüzünde bana ilk defa bir kimse salat etti. Selam eyledi, bana selam gönderdi. E dedi müsaade eder misin ben onunla bir görüşeyim.
Mevla Teala da müsaade buyurdu. İdris Aleyhisselam'ın yanına ziyaret etti. Dedi ki selamünaleyküm ey Allah'ın peygamberi. Ve aleykümselam. İdris Aleyhisselam tanımadı. E dedi ki ben dedi güneşi taşıyan meleğim. E sen de bana selam ettin. Benim de çok hoşuma gitti. Seni bir ziyaret etmek istedim. İyi dedi, hoş geldin falan ama ben de senden bir şey rica edebilir miyim dedi. E tabi et dedi. E dedi ne diyeceksin? Ya dedi duydum ki senin Azrail Aleyhisselam aran iyiymiş. E dedi iyidir dedi. Arada görüşürüz. Herhalde acaba ömrünün uzamasını mı isteyecek falan öyle bir şey bekliyor olabilirdi mesela. Dedi ki ona acaba biz benim selamımı iletir misin? Ben onunla bir görüşmek istiyorum dedi. E dedi iletirim. Gelirse ne âlâ, gelmese de Allah izin vermese bir şey yapamam. Şimdi dedik ya Hazreti İdris ne yapardı? Haftanın üç günü emri bil maruf, tebliğ vazifeleri, geriye kalan dört günü de giderdi. Mevla'ya ibadet eylerdi. Ondan sonra zikrederdi, gezerdi. Bir gün yine İdris Aleyhisselam yolda gidiyor. Azrail Aleyhisselam da selamı aldı, haberi aldı. Yeryüzünde insanların yaptığı ameller melekleri bildirilir. Bunlardan bir tanesi Azrail Aleyhisselam'dır. Neden bildirilir? Azrail Aleyhisselam gelip o kişinin canını alınca yaptığı amelleri bilsin ki ona göre muamelede bulunsun, ona göre davransın. Şimdi Karun'un veyahut Firavun'un veyahut Nemrud'un canının alınmasıyla Musa Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın canının alınması aynı olmamalı. Senin benim canımın alınmasıyla bir gavurun, bir kafirin veyahut bir zalimin veyahut bizden daha salih kimselerin canının alınması aynı olmamalı. Mevla Teala'nın adaleti burada da tecelli buyurur. E ne oldu? Onların amelleri bildiriliyor ya. O güne kadar da yaşadığı kimseler arasında, ölmüşleri saymıyorum, İdris Aleyhisselam'dan daha fazla Mevla'yı zikreden, Mevla'ya hayırlı amellerde bulunan başka hiç kimse yoktu. Azrail Aleyhisselam'ın da haberi vardı. E, selamını da duyunca dedi ki ben dedi bir dedi görüşeyim. Mevla da izin buyurdu. İnsan suretine girdi. Hazreti İdris'in yanına. Hazreti İdris Aleyhisselam da böyle gitmeye devam etti. Bir de baktı ki yanında bir kimse. Fakat Azrail olduğunu söylemedi. E dedi ki ey Allah'ın peygamberi sana selam olsun. E dedi aleyküm selam, sen nereden çıktın? Ben insanlardan kaçıyordum. İnsanlar beni görmesinler falan ibadet ediyorum. Sen beni nereden buldun? Dedi ki Mevla yolumuzu denk getirdi. İster misin bu emri bil maruf ara verdin, e, zikretmeye gidiyorsun. Ben de senin yanında bir arkadaş olayım. Ya dedi ol ol da şimdi ben dedi az yerim, az uyurum, devamlı ibadet ederim. Sen dedi buna dayanamazsın. Azrail Aleyhisselam da tabi belli etmedi kendisini. Dedi dayanırım ya dedi, bir şey olmaz dedi. İdris Aleyhisselam da kıyamadı. E dedi gel. Yola gitmeye devam ettiler. Fakat her adımda tabi zikir çekiyorlar. Devamlı namaz kılıyorlar. Devamlı ibadet. Oruçlu haldeler zaten. Azrail Aleyhisselam'a İdris Aleyhisselam yolda giderken İdris Aleyhisselam biraz istirahat ettiler. Orada bir koyun sürüsü ve bir çoban gördü. Azrail Aleyhisselam da test etmek için dedi ki ey Allah'ın peygamberi, şimdi oruçluyuz. Akşama nereye gideceğimiz belli değil. Biz orada yemek bulur muyuz bulamayız belli değil. Yani burada da koyun var, sürüler var, çoban var. Ondan biraz süt alsak da akşamleyin biz içsek nasıl olur dedi. İdris Aleyhisselam kızdı. Ben sana demedim mi dedi, bana da sabredemezsin. Allah rızka kefil değil mi? Bırak dedi. Mevla bizim nereye gideceğimizi de bilir. Rızkımızı da yazmıştır. Bir daha sakın ha bana bununla gelme dedi. Tamam dedi Azrail Aleyhisselam. Gitti devam etti. Akşam oldu.
Ondan sonra Mevla Teala gönderdi rızıklarını. Yani onu nasıl yaptı Mevla'ya malumdur. Ancak Mevla dilerse gökten semadan da indirir. E nitekim Kur'an-ı Kerim'de ne suresi var? Maide suresi var. Maide ne demek? Maide sofra demek. E sofra demek kime indirdi? İsa Aleyhisselam'a indirdi. Dilerse İdris Aleyhisselam'a da indirebilir. Ne şekilde rızıklandırdı bizce bilinmiyor. Mevla biliyor. Kendilerine rızkı gelince İdris Aleyhisselam e buyur yemeyecek misin dedi. Dedi ki Allah hakkı için canım hiçbir şey istemiyor dedi. Ye yesin falan yok dedi. E şimdi İdris Aleyhisselam da şaşırdı. Bu hiçbir şey yemiyor. Tamam dedi, ben dedi yiyeceğim dedi, ben acıktım dedi. Çünkü o beşer yoruldu. Biraz da olsa yemeğini yedi. Sonra sıralı ibadet, sıralı ibadet, sıralı ibadet yaptılar yaptılar ama bu sefer İdris Aleyhisselam dedi ben yoruldum uyuyacağım, sen de uyuyacak mısın? Dedi Allah hakkı için canım uyku çekmedi, uyumayacağım. İdris Aleyhisselam daha da şaşırdı. E tamam dedi ya ben dedi uyuyacağım dedi. Sonra biraz istirahat etti ama uykusu da öyle fazla değil. Sonra biraz daha devam etti. Ondan sonra kalktılar, gittiler. Bu sefer yine devamlı ibadet, zikir, ibadet, zikir, ibadet, zikir. Sonra biraz daha istirahat ettiler. Bir üzüm bahçesine denk geldiler. Azrail Aleyhisselam tekrardan İdris Aleyhisselam'ı sınamak için dedi ki, ya bak dedi biz akşamleyin yine oruçluyuz, nereye gideceğimiz belli değil. Ha şuradan biraz üzüm alsak da akşama en azından ne yiyeceğimiz belli olsun. Ya dedi ben sana demedim mi dedi Allah bizim rızkımıza kefildir. Bırak dedi ya dedi ben bana bunları söylemedim dedim dedi. Dedi özür dilerim ey Allah'ın peygamberi. Bu sefer yine akşam oldu, oruçlarını açacaklar. İdris Aleyhisselam yemek yiyecek. Baktı Azrail Aleyhisselam yine yemek yemiyor. Bu sefer devamlı sıralı ibadet, devamlı sıralı ibadet. E, bu sefer namaz kılıyor, şey yapıyor, uyuyacak. Bakıyor Azrail Aleyhisselam yine uyumadı. Ya dedi ben dedi canımı kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki sen insan değilsin. Allah için bana söyle sen kimsin? Şimdi Azrail Aleyhisselam da yalan söyleyecek değil. E ben dedi ki Azrail'im dedi. İdris Aleyhisselam da biraz bir irkildi. Dedi ki ya dedi Allah'tan yoksa bir emir mi aldın dedi. E şimdi canı gidebilir yani öyle bir sıkıntı olabilir yani. E dedi eğer dedi Allah'tan bir emir almış olsaydım ey dedi İdris Aleyhisselam iki gün seninle gezmezdim direkt alır giderdim dedi. Hey dedi elhamdülillah. E dedi ne için geldin dedi. E dedi bana selam gönderdin. Ben de seni ziyaret etmek istedim. Çok ibadetlerini biliyorum. Melekler katında da meşhursun dedi. Dedi Allah razı olsun. O halde dedi ben dedi senden birkaç ricada bulunabilir miyim? Dedi olur dedi elimden gelen her şeyi yaparım dedi. Önce dedi sana birinci sorum dedi. Buyur dedi Allah'ın peygamberi. E sen dedi ki şu an dedi üç gündür benimle berabersin. Sıralı ibadet yapıyoruz. Vakit ayrılmıyor, bir şey olmuyor, hiç yanımdan gitmedin. Şu üç gün içerisinde Allah'ın yeryüzündeki mahluklarından bir kimse dahi ölmedi mi? Sen hep benim yanımdaydın. Ey dedi Allah'ın peygamberi ne ölüler oldu ne ölüler oldu. E dedi sen dedi benim yanımdasın dedi. Bu kadar kişinin canını nasıl aldın? Dedi ki ey Allah'ın peygamberi bütün yeryüzündeki yaratılmış mahlukat şu an buradaki sofra gibi önümdedir. Birisinin canını almak istersem elimi uzatır alırım dedi.
Orada İdris Aleyhisselam da cevabını da aldı, öğrenmiş oldu. O halde dedi geleyim isteklerime. Ne isteyeceksin sen dedi. Ya dedi ben dedi ölümün acısını çok merak ediyorum dedi. Dedi ki beni öldürür müsün dedi. Azrail Aleyhisselam da şaşırdı. Bugüne kadar geldiğimde ilk defa bir kimse ölüm istedi. Dedi ey Allah'ın dedi peygamberi buna dedi benim yetkim yok dedi ama Mevla'dan izin alayım geleyim. Mevla'ya gidiyor, müracaat ediyor. Mevla da izin verdi. Ama dedi alayım canını yerine koyayım da ben şimdi dedi sana arkadaşlık etmeye geldim. Seninle beraber gezmeye geldim. Dedi acı büyük dedi ya dedi. Dedi olsun dedi istiyorum dedi. E niye istiyorsun dedi. Ya dedi bundan sonra ibadetlerimi yaparken dedi ölümün acısını hissetmiş olayım ki daha az uyuyayım, daha az yiyeyim, daha da çok ibadet edeyim dedi. E tamam dedi. İdris Aleyhisselam'ın canını aldı. Aldıktan sonra Allah'ın izniyle geri iade etti. İdris Aleyhisselam da kalktı ama böyle bir ter bir ter alnını sile sile kalktı böyle. Dedi ki ölümün acısı nasıl buldun dedi. Dedi ben dedi Allah'ın peygamberiyim dedi. Ölüm hakkında nice ayetler bilirim, nice rivayetler bilirim. Ama hiçbiri dedi okuduğum gibi değilmiş, daha da farklıymış dedi. Hatta bir rivayete göre böyle canlı canlı bir koyunun derisini böyle çekmek gibi dedi acı çekiyordu dedi. Acısı bu kadar ağır dedi. Ya dedi biraz öyle dedi. Ama hakkını helal dedi. Ben de senin yol arkadaşınım, şimdi sana çok eziyet ettim dedi. Yok dedi başka bir şey daha istiyorum dedi. Dedi ne istiyorsun? Dedi ben bir cehenneme girmek istiyorum dedi. Ya dedi sen dedi Allah senden uzak etsin, koca peygambersin. Cehennemde senin işin olmaz dedi. Ne olacak, ne işin var orada? Dedi bir göreyim de dedi. Rabbime olan korkum daha da artsın dedi. Dedi ben buna yetkili değilim. Yine Mevla'dan izin aldı. Mevla'dan izin aldıktan sonra izin de gelince İdris Aleyhisselam'ı kanatlarının arasına aldı, hemen cehenneme götürdü. Kapının önünde. Kim var kapının önünde bekçi? Malik. Kapıyı çaldı. İşte kim o? Ben dedi ölüm meleği. Koca Malik tir tir titremeye başladı. Allah'tan dedi bir emir mi aldın dedi. Ya dedi emir alsam kapıyı çalmazdım, gelir alırdım dedi. Yok dedi. Yanındaki İdris peygamber. Ona dedi cehennemi bir göster dedi. Rabbimizden izinli. Rivayet şu ki iğne ucu kadar bir yer açılmaya başladı. Cehennemin sesinden ve gürlemesinden ve kokusundan İdris Aleyhisselam bayıldı. Ondan sonra tabii melekler ayılttı falan, kendine geldi. E dedi senle dedi yoldaşlık ettik, hem canını aldık hem cehennemi gösterdik. Ya dedi nasıl bir yolculuk oldu bu? Yok dedi İdris Aleyhisselam, olsun olsun ben çok razı oldum dedi. E dedi nasıl buldun? Dedi ki yani o kadar ayet bilirim, o kadar rivayet bilirim, çok şey duydum, çok şey tahayyül ettim ama bana zerresi böyle etki ettiyse hakiki manada cehennem kim bilir nasıldır dedi. Allah dedi uzak eylesin dedi. Hakikaten Allah bizlere muhafaza eylesin. Ya dedi öyle. Dedi son bir ricam daha var dedi. E ne dedi? E ben dedi bir de cenneti de merak ettim ya. Cennete de gireyim dedi. E dedi ben dedim Rabbimden bir izin alayım dedi. İzin geldi. Geldikten sonra dedi ki ey Allah'ın peygamberi sen zaten peygambersin. İnşallah cennet senin yurdundur. Girdiğin vakit bir daha çıkmayacaksın. E dedi niye gitmek istiyorsun? Ya dedi şu cennet nimetlerini göreyim de bir tadayım. Dünyada soğukluk başlasın bana. Oradakilerini bir nane zannetmeyeyim dedi. E tamam dedi.
Sonra cennetin kapısı açıldı. Tabi orada yeşillikler, akarsular, hakiki manadaki nimetler, bütün güzellikler. Dedi bir de gireyim biraz meyvelerin tadına bakayım. Girdi meyvelerin tadına baktı, biraz kaldı. Azrail aleyhisselam dedi ki hadi çıkıyoruz. <laughs> İdris aleyhisselam tuttu oradan bir dalı. Vallahi dedi sen beni buradan çıkartamazsın. Seninle de mücadele etmeye hazırım dedi. Azrail aleyhisselam şok oldu. Ya dedi benim dedi buna dedi bir şeyim yok, yetkim yok. Ya Rabbi ben ne yapacağım dedi. Mevla Teala nidada bulundu. Dedi ki ey Azrail seninle mücadele edecekmiş. Hele delillerini getirsin de bir mücadeleye girin bakalım dedi. İdris aleyhisselama geldi Azrail aleyhisselam. Ya dedi ey Allah'ın peygamberi senin bana delilin ne olabilir dedi cennete kalabilmek için. Hele bir söyle dedi. E söyleyeyim dedi. Birinci sen benim canımı aldın mı? Aldın. E dedi küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Ölümü tattım mı ben? Evet ölümü tattım. E şimdi sonra ayet var. Efemen nahnu bimeyyitin illa mevtetenel ula. Şüphesiz ki cennete girdikten sonra insanlar ne diyecekler? Diyecekler ki evet biz öldük. Bundan sonra bizim için bir daha ölüm yoktur. İkinci ölüm yoktur. Şimdi ben ölümü tattım mı? Ölümü tattım. E bana ikinci ölüm bir daha olur mu? Olmaz. Hiçbir ayette demiyor ikinci bir ölüm olacak diye. Sen dedi benim canımı aldın dedi. Dedi doğru. E dedi ikinci olarak dedi cehenneme de girdin mi? Cehennemi de gördün mü? Evet dedi gördün. E ayet ne diyor? Diyor ki ve in minkum illa variduha kana ala rabbike hatmen maqdiyen. Şüphesiz ki Allah'ın vaadidir. Herkes o cehenneme girecek. O cehennemi görecek. Ayet mi ayet? Şimdi bu nasıl manada anlaşılıyor? Salih de olsa, peygamber de olsa herkes sıratın üzerinden o cehenneme girecek, görecek. İçine girecek manasında demiyor. Salih de olsa, peygamber de olsa Allah'ın gücünü görebilmek için, kudretini görebilmek için, cenneti de daha iyi anlayabilmesi için o cehennemin o nidasını, onun o hareketini, o yakıcılığını, o azabını görecek. E şimdi bu ayete göre ben görmüş oldum mu? E dedi görmüş oldum dedi. Yani buna da bir şey diyemeyeceğim. Üçüncü olarak cennete girdim mi dedi ben şimdi. E cennete girdin dedi. E ayet-i kerimede ne diyor? E ne diyor? Ve mâ hum minhâ bimuhracîn. Şüphesiz ki onlar cennete girdikten sonra çıkartılacak değillerdir. E şimdi sen ayete ters düşüyorsun. Beni mi çıkartacaksın dedi. Azrail aleyhisselam dedi ki ben dedi yenildim dedi. Orada da Mevla Teala nidada bulundu. Şüphesiz ki dedi ben ilmi ezelimden İdris'in bunları isteyeceğini ta evvelden biliyordum. Ben de müsaade ettim ve sana da bunu bildirmek istedim. Şüphesiz ki İdris'in yeri burasıdır dedi. Ve nitekim ayet-i kerime diyor ki ve rafa'nahu mekanen aliyyen. Şüphesiz ki biz İdris'i çok yüksek bir mekanı yükselttik. İşte İdris Aleyhisselam'ın yükselmiş olduğu mekan da nedir? Cennettir. Nitekim Buhari Müslim hadisidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığında ne oldu? Dördüncü kat semada Hazreti İdris Aleyhisselam'ı selamladı. Orada bir görüşmeler oldu, bir muhabbetler oldu. İdris Aleyhisselam çok yüksek bir mekana Hasan-ı Basri rivayetiyle cennete yükselmiş bir kimsedir. İdris Aleyhisselam'dan sonra tabi yeryüzünde küfür devam etti. Problemler devam etti. Herkes tufanı bekliyordu. Adem Aleyhisselam'dan sonra o zürriyetler bozuldu. Herkes Kabiloğullarına o küfre devam etti ve iman edenlerin sayısı çok azaldı. Çok azaldı. İdris Aleyhisselam'dan sonra oğlum Mettuşelah geldi.
O da babası gibi harp de etti. Nitekim İdris Aleyhisselam ne yaptı? Kabiloğulları ile harp de etti. Aynı zamanda ilk mücahittir. İlk mücahitlerdendir. Harbi de var. Onun oğlu kimmiş? Mettuşelah. O da harbe devam etti. Babasının yolundan devam etti. Sonra onun oğlu kim geldi? Lemek geldi. Lemek de kim? Nuh bin Lemek. Yani Nuh Aleyhisselam'ın babası. Bunlar peygamber değil. Ama ne yaptılar? Aynı şeriatı muhafaza etmeye devam ettiler. Nuh Aleyhisselam'ın babası Lemek'e gelene kadar ne oldu? Bir Nuh Aleyhisselam, bir onun oğulları, bir de birkaç kişi kaldı. Yeryüzünde iman edenler neredeyse hiç kalmamıştı. İşte o mücadeleyi de inşallah Nuh Aleyhisselam'ın dersinde izleyeceğiz. Ve Nuh Aleyhisselam'ın o tevhid mücadelesini, dokuz yüz elli senelik sabrını ve onun o çekmiş olduğu ezayı, cefayı, sıkıntıları İnşallahurrahman bir sonraki dersimizde bizler göreceğiz. Buradan ne öğrenmiş olduk? E ne öğrenmiş olduk? Azrail Aleyhisselam'ı çağırıp da ona bu şeyi biz yapamayız. Biz bunu öğrenmedik. O bize nakil olarak geldi de ne? Salihlerden, sıddıklardan, dosdoğru olmaktan ve yeryüzünde küfrün nasıl yayıldığından, hemen günahtan sonra tevbenin gerekliliğinden, tevbe etmezsek her günahın kendinden sonra daha büyük bir günah, daha büyük günahı Allah muhafaza en sonra küfrü getirdiğini biz görmüş olduk. Uzağa bakmaya gerek var mı? Yok. Bugün ateizm, deizm olsun, birçok dinsizlik olsun nasıl başladı? Küçük günahlardan, küçük günahları hafife almaktan oldu. İşte o şeytan hikayesi gibi. Ne oldu? İpi biraz gevşetirsen, sonra sıkmazsan, tevbe etmezsen, ondan sonra devam ettirirsen Allah muhafaza sonu küfür olur. İşte bu küfre karşı peygamberler nasıl mücadele ettiyse biz de öyle mücadele edeceğiz. Nuh Aleyhisselam'ın dersinde de o mücadeleden, dokuz yüz elli senelik sabırdan, o çektiği büyük eza ve cefadan bahsedeceğiz. Allah Teala bütün peygamberlerin şefaatine bizleri mazhar eylesin. Ahirette onlarla cem eylesin. Bizlerden inşallah haberdarlar. Bizlerden inşallah razı olurlar. Allah'a emanet olunuz.